20 Şubat 2024 Salı, Adana At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün Adana koşularını yorumlayacağız. Antalya için altılı yorumlarımız ve şablonlarımız, yarış günü WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Anlayışınız için teşekkür ederiz. Bu arada cumartesi günü paylaştığımız Adana yorumlarımız ile altılı ganyanı tutturan iki takipçimiz oldu. Çok sürpriz takip atlarımızın kazanması sonucu, bizi takip edenlere 419.000 liralık ikramiye kazandırmış oldular. Tabi bu bize tutturduğunu bildiren iki kişiydi. Tanımadığımız kişilere de yardımcı olabildiysek ne mutlu bize diyelim ve Salı Adana tahminlerimize geçelim. 20 Şubat Salı Adana programında 6 koşu var. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Şimdi tahminlerimize geçelim. 1. Ayak. Bu koşuda süratli bir tempo beklemiyoruz. Liderliği alacak isim 7 numaralı Akdağ Fırtınası olacaktır. Önde kendisini rahatsız edecek bir isim yok. Rockstar, Süleyman, Altıneken ve Belalı Tumbul gibi tempo atları, onu yakın takip etmeye çalışacaklardır. Akdağ Fırtınası son 1400 metrelik yarışına aradan sonra katılmış ve son 200'e kadar önde gelmişti. Nefes yapması çok normaldi. Bugün iyi koşacağı 1200 metrede rahatlıkla temposunu da kurabilecektir. Kulvarı da iyi olan safkanın çıktığı gibi bitirme ihtimali yüksektir. 3 numaralı Rockstar, 1400'de Belalı Tumbul önünde bir birincilik elde etmişti. Bugün de benzer şekilde yarışacak. Çok beklemeyeceğini ve bu kez önlere daha yakın gideceğini düşünüyoruz. Kısmen uygun rakiplerini düzlükte yine geride bırakabilir. Kuponların olmazsa olmazıdır. 1 numaralı Kanarhan, grubun şüphesiz en iyi isimlerinden biridir. Rockstar'ın kazandığı yarışın dördüncüsüydü. Yarışı en gerilerde takip edip düzlükte aralardan çıkarak çok iyi geldi ama yetiştiremedi. Bugün de mesafe kısa fakat, yarışı iyi yerde takip ederse sonlarda bu grubu avlayabilir. Özellikle kilosu da bazı rakiplerine göre hafifken kuponlarda bulundurmak gerekir. 2 numaralı Mucit Tay'ın kısa mesafeli yarış performansı bu gruba rahatlıkla yetebilir. Mehmet Akyavuz idaresinde ihmal edilmemesi gerekir. Bu 4 atı yeterli gördük. Rakamsal sıralamamız, 7, 3, 1, 2 şeklinde oldu.
İkinci ayak. Bu koşudaki net favorimiz, 3 numaralı Çakal Girls'tür. Yarış kazanmasının uzun sürmeyeceğini düşünüyoruz. Startı biraz ağır aldığı için gerilerde kalıyor ve sprint yaparak başarılı olmaya çalışıyor. Bunu da kısmen başarıyor. Bugün ilk kez uzun mesafeye çıkacak. Açıkçası mesafeyi de çok koşacağını ve bu rakipleri geçeceğini düşünüyoruz. Net favorimizdir. Çakal Girls'ün yanına sadece 7 numaralı Palm Angel'ı yazacağız. Bu kez güçlü bir ismin onu geçebileceğini düşünüyoruz. Palm Angel'ın son yarışları oldukça iyi. Bugün grup kendisi için uygun sayılır. Ercan Çankaya idaresinde ciddi rakibinin hatasını affetmeyecektir. Bu koşuyu 3 ve 7 sıralaması ile geçelim. Üçüncü ayak. Bu koşuda çok tuttuğumuz isim 5 numaralı Bebesa'dır. Bu safkan 151 günlük aradan sonra ilk yarışına çıkacak. Fakat hazırlıklarındaki görüntüsünü çok beğendik. Üstelik geçtiğimiz yıllarda 3 kez katılmış olduğu dinçlik yarışlarını da kazandı. Bugün yine aradan sonra uygun bir grupta start alacak. Üstelik gidişatta lehine olacak. 4 numaralı Prenses Sylvester'ın liderliği mutlaka isteyeceğini düşünüyoruz. 2 numaralı Spas liderliği alarak başarılı olan bir isim. Rakibini belki ilk metrelerde geçemeyebilir fakat süratli tempoya zorlar. Ayrıca Anadolu Edası ve Çilkeleş'in de önlerde yarışı sürdüren tempo atları olduğunu belirtelim. Yani yarışın ağır tempoda geçme ihtimali yoktur. Grubun en geride bekleme yapacak olan atı 5 numaralı Bebesa, bugün bizce bir kez daha kazanıp üst üste 4 dinçlik yarışını kazanan nadir atlar arasına adını yazdıracaktır. 5 numaralı Bebesa günün net bankosu olur. Sonraki koşuya geçmeden önce, WhatsApp listemizin yararlandığı ayrıcalıklardan biraz bahsetmek istiyoruz. WhatsApp abonelerimiz, YouTube kanalımızda olan tüm yorumları yazılı olarak her akşam alırlar. YouTube yayınlarını izlemelerine gerek yoktur. Yarış günü gelecek olan son dakika bilgilerini ve altılı şablonlarını yazılı olarak WhatsApp listemize paylaşıyoruz. Ayrıca YouTube günlük bir yarış programı yayımlanıyorken, WhatsApp hattımızda iki yarış programı için tüm koşular yorumlanıyor ve abonelere gönderiliyor. YouTube kanalımızda olmayan Doğu illerine verdiğimiz tahminleri, yorum ve şablon şeklinde yine yarış günü WhatsApp listemize gönderiyoruz. Siz de katılmak isterseniz, 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyiniz. WhatsApp hattımızdan bilgi almadan işlem yapmayınız.
Dördüncü ayak. 4 numaralı The Last Unicorn, ilk iki yarışını kazanarak buraya geliyor. Bugün favori çıkacak fakat biz son kazandığı yarışı çok beğenemedik. O yarışın ikincisi olan 1 numaralı Baba Hunter'ı daha çok beğendik. Baba Hunter, o yarışında grubu en geride takip etmişti. Yarışın ağır tempoda geçmesi bu safkanın işine gelmedi. Fakat buna rağmen sonlarda rakibini yakaladı. Fotoda ikinci kalmış olsa da ona göre çok daha diri bir şekilde fotoya girdi. Biz bugün Baba Hunter'ı ön plana alacağız. Çünkü The Last Unicorn'u sıkıştırabilecek 3 numaralı Saraliva Lontana gibi süratli bir isim var, bu Heron'da önlere yakın gidiyor. Dolayısıyla bu süratli tempo Baba Hunter'ın oldukça işine yarayacaktır. Düzlükte bu rakiplerini toplayabilir. Bizim net favorimizdir. 4 numaralı The Last Unicorn, henüz ikinci yarışı yapan tecrübesiz bir isim. Koştukça daha iyi yarışlar yapabilme ihtimali var. İkinci yarışında Baba Hunter daha iyi gözüke de, bugün The Last Unicorn daha iyi koşup yine kazanabilir. Kuponlarda bulundurmak gerekir. 3 numaralı Saraliva Lontana, aradan sonra bir yarış gördü. Burada çok başarılı yarışlar yapan bu safkan, Adana pistine de uyum sağlamış gözüküyor. Bugün kısmen uygun rakiplerini geçecek güçtedir. İhmal etmemek gerekir. Grubun en kaliteli isimlerinden biri olan 5 numaralı Wolf Seyfo'yu çimci pedigrisinden dolayı eledik. 2 numaralı Butcher'ın için grup sert gelebilir. Bu atları tutuyorsanız yazabilirsiniz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 1, 4, 3 şeklinde oldu. 5. ayak. Günün en zor yarışı burası olabilir. 6 at start alıyor fakat ağır tempolu kilo farkları olan bir yarışta güç dengeleri de eşitlenmiş durumda. Özellikle dikkat etmenizi önereceğimiz isimler, 5 numaralı Şeref Han ve 4 numaralı Borahan'dır. Şeref Han'ın bu tempoda liderliği isteyebileceğini düşünüyoruz. Eğer bunu yaparsa bu grupta çıktığı gibi bitirme şansı olur. Borahan da startta çok kalmazsa iddialı olacaktır. İdman durumu için mükemmel diyebiliriz. Gidişat avantajı olan 3 numaralı Memory Remains'i 3. sıradan yazalım. Daha sonra 2 numaralı Speed Lane, 1 numaralı Victory Weapon ve 6 numaralı Mamba Mentality yazıp burayı kapatalım. 6. ayak. Son koşuda çok süratli bir tempo beklemiyoruz fakat, öndeki atın boş kalmasını da beklemiyoruz. Liderliği 9 numaralı Boğaz Kesen alacaktır. Onun kadar süratli bir rakibi yok. Yoklukta liderliği alabilen birkaç isim olsa da, bugün Boğaz Kesen arkasında ikincilikte gitmek için çabalayacaklardır. Hafif bir sürat bekleyebiliriz.
Bu koşuyu kalabalık geçmemiz gerekiyor. Toplamda 11 isim değerlendirmeye aldık. Bu zor yarışta riske girmeyeceğiz. Sırası ile, 7 numaralı Dünya Kralı, 10 numaralı Le Patron, 6 numaralı Kılıç Osman, 16 numaralı Ruşen Ali, 2 numaralı Pala Salih, 3 numaralı Feyat Baba, 4 numaralı Kasap Ender, 5 numaralı Kubilay Bey, 1 numaralı Uçan Kardeş, 9 numaralı Boğazkesen ve 8 numaralı Mirailem kuponlara eklenebilir. Bütçeler doğrultusunda varsa tuttuğunuz diğer isimleri de ekleyebilirsiniz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 7, 10, 6, 16, 2, 3, 4, 5, 1, 9, 8 şeklinde oldu. Yorumlarımız bu kadar. Yarış günü saha duyumları ile hazırlanacak güncel şablon, WhatsApp abonelerine gönderilecektir. Ayrıca Antalya yarışları ile alakalı güncel yorumlarımız ve şablonlarımız da, Salı günü öğleden sonra WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Katılmak isteyenler, 0542 832 14 44 numaralı WhatsApp hattımızı ekleyebilirler. Herkese bol şans dileriz. Beğeni yapıp kanalımızı takip eden herkese ayrıca teşekkür ederiz.